Çok iyi hatırlayacaksınız, bundan kısa bir süre öncesine kadar bırakın Kürt sorunundan söz etmeyi, ülkemizde Kürt kökenli insanların bulunduğu dahi resmen kabul edilmezdi.
PKK saflarına yeni katılacak olanlar ilk eğitimlerini burada alıyorlar. Yine kendi deyişleriyle cepheden dönenler de yine burada bir süre dinleniyor, yeni taktikler öğreniyorlar. Tatbikatı Abdullah Öcalan da başından sonuna kadar izler. Onun yeri yüksekçe bir tepeciktir. Özellikle arkasına kimsenin oturtulmamasına özen gösterilir. Ancak Abdullah Öcalan'ın gayet iyi bildiği bir şey daha var. O da karşısındaki gücü yenmesinin imkansız olduğu. Abdullah Öcalan, 4 Nisan 1947'de Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı izole bir köy olan Ömerli'de doğdu. Ancak nüfus kaydı 2 yıl gecikmeyle yapıldı. Bu nedenle kimliğinde resmi doğum tarihi 14 Nisan 1949 olarak geçti. Öcalan'ın soyu derin köklere sahip iki Kürt aşiretine dayanıyordu. Dedesi Abdullah Bey, Beski aşiretinin Berazi kolundan, babaannesi Besey Hanımsa Gedikan aşiretinin Şebikan kolundandı. Öcalan'ın Türkçe ile tanışması ilkokul yıllarına dayanır. İlkokulu Halfeti'nin Saylakkaya köyünde tamamladıktan sonra ortaokulu 1963'te Gaziantep'in Nizip ilçesinde bitirdi. Kararlı ve hırslı bir öğrenci olan Öcalan, genç yaşta asker olmayı hayal ediyordu. Askeri lise sınavlarına girdi. Fakat başarı sağlayamayınca meslek lisesine yönelmeye karar verdi. 1966'da Anadolu Tapu ve Kadastro Meslek Lisesi'ni kazanarak Ankara'da eğitimine devam etti ve lise yıllarını başkentte geçirdi. Öcalan'ın kendi yazdığı eserde Ankara'daki yıllarında ülkü ocaklarına katıldığını, antikomünizm toplantılarında boy gösterdiğini ve namaz kılmaya özen gösterdiğini anlatır. Ancak bu dönemde Karl Marx'ın kitaplarıyla karşılaşması yaşamını tamamen değiştirdi. Bu eserler onu adım adım radikal bir komünist ve sosyalist düşünce dünyasına çekti. Böylece gelecekteki ideolojik yolculuğunun temelleri atıldı. Abdullah Öcalan, 1970 yılında kadastro ve tapulama teknisyeni olarak Diyarbakır'da göreve başlar. Ancak Diyarbakır'daki bu görev çok uzun sürmez. Kısa bir süre sonra yeniden sınavlara hazırlanarak İstanbul Hukuk Fakültesini kazanır ve İstanbul'a geçer. Sınavdaki başarısı ona Maliye Bakanlığı'ndan burs kazanma fırsatını da getirir. İstanbul'da bir yandan hukuk eğitimine devam ederken Diğer yandan Bakırköy Tapu ve Kadastro Müdürlüğü'nde devlet memuru olarak çalışır. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olduğu dönemde Mahir Çayan'ın Kürt sorunu örtbas edilemez içerikli konuşması, Öcalan'ın Kürt milliyetçiliğine olan ilgisini artırır ve siyasi mücadeleye daha fazla ağırlık vermesine neden olur. Kısa bir süre sonra İstanbul defterini kapatıp tekrar Ankara'ya döner ve Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine kaydolur. 1970'lerin başında Kürtler Türkiye İşçi Partisi içinde yeni bir mücadele hattı yaratmaya çalışırken, doğudan batıya üniversite okumaya gelen Kürt gençleri de sosyalist ve komünist dernekler çatısı altında örgütlenmeye başlar. Bu ortam, Öcalan'ın siyasi ve ideolojik çizgisinin netleştiği ve radikalleştiği dönemin başlangıcı olur. 30 Mart 1972 günü Mahir Çayan ve arkadaşlarının Kızıldere'de öldürülmesi, Abdullah Öcalan'ın liderliğinde büyük bir boykot hareketine yol açtı. Öcalan'ın çağrısıyla öğrenciler dersleri boykot ederek okul kampüsünde yürüyüş düzenledi ve sloganlarla tepkilerini gösterdi. Her ne kadar bu eylemler büyük çaplı bir ayaklanmaya dönüşmese de dönemin Başbakanı Nihat Erim ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından hoş karşılanmadı. Bu olayların hemen ardından boykotu düzenleyenler hakkında yakalama kararı çıkarıldı ve Abdullah Öcalan 7 Nisan 1973'te gözaltına alındı. Ardından Ankara Mamak Askeri Cezaevine gönderildi ve burada yaklaşık 6 ay tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Ancak Öcalan hapisteyken 6 Mayıs 1972 günü Sosyalist Gençlik Hareketi'nin sembol isimleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilmesi, ardından 18 Mayıs 1973'te Türkiye Komünist Partisi kurucusu İbrahim Kaypakkaya'nın tutuklu olduğu sırada şüpheli şekilde ölmesi, Öcalan'ın devrimci harekete yönelmesinde belirleyici oldu. Bu süreç, Öcalan'ın gözünde devrimci gençlik hareketinin artık toparlanamayacağını ve yeni bir politik yapılanmaya ihtiyaç olduğunu netleştirdi. Bu düşünceyle 1973 yılında yakın arkadaşlarından oluşan 6 kişilik bir grupla birlikte Ankara'nın Çubuk Barajı'nda ilk gizli toplantısını gerçekleştirdi. Bu toplantı, Öcalan'ın liderliğinde yeni bir politik hareketin doğuşuna zemin hazırladı. Bu toplantı, gelecekte kurulacak terör örgütü PKK'nın ilk gayri resmi buluşması olarak tarihe geçti. Öcalan, 1974 yılında daha sonra PKK'nın lider kadrosunda yer alacak Cemil Bayık, Duran Kalkan, Rıza Altun ve Mustafa Karasu gibi isimlerle birlikte Demokratik Yükseköğrenim Derneği'ni kurarak faaliyetlerini bu dernek çatısı altında sürdürmeye başladı. Her ne kadar bu dernek 1975'te komünizm propagandası yaptığı gerekçesiyle mahkeme kararıyla kapatılsa da örgüt faaliyetlerine gizli bir şekilde devam etti.
1976'dan itibaren Apocular olarak anılmaya başlayan bu grup, destek sağlamak ve örgütlenmek amacıyla Ağrı, Elazığ, Tunceli, Gaziantep, Şanlıurfa ve Diyarbakır'ı gezerek propaganda çalışmaları yürüttü. Abdullah Öcalan da bizzat kendisi Mart 1977'de Ankara'dan yola çıkarak Ağrı, Kars, Tunceli, Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Gaziantep'te propaganda faaliyetleri gerçekleştirdi. Öcalan'ın katıldığı toplantılarda saatlerce süren konuşmalar yaptığı o dönemin tanıkları tarafından ifade edilmektedir. Bu konuşmalar kasetlere kaydedilip Öcalan'ın bulunmadığı yerlerde örgüte yeni üyeler kazandırmak için kullanılırdı. 27 Kasım 1977 günü geldiğinde Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fis köyünde bir araya gelen militanlar PKK'nın resmi kuruluş toplantısını gerçekleştirdi. Kürdistan İşçi Partisi yani PKK bu toplantıda resmen kuruldu. Abdullah Öcalan Parti Başkanı, Cemil Bayık Başkan Yardımcısı, Şahin Dönmez Yürütme Kurulu Başkanı, Mehmet Karasungur Askeri Sorumlu ve Mazlum Doğansa İstihbarat Sorumlusu olarak belirlendi. Örgüt, ilk başlarda devlete karşı doğrudan silahlı eylemlerden kaçınarak, öncelikle rakip sol örgütlerle Halkın Kurtuluşu, Devrimci Yol ve Türkiye Komünist Partisi gibi gruplarla çatışmalara girmeyi tercih etti. Bu süreç, PKK'nın siyasi ve askeri stratejisinin şekillenmesinde kritik bir dönem oldu ve örgüt kısa süre içinde Türkiye'nin en bilinen ve en çok tartışılan hareketlerinden biri haline geldi. 1979 yılının Mayıs ayında başta Elazığ olmak üzere birçok doğu ilinde PKK'ya yönelik geniş çaplı operasyonlar başlatıldı. Emniyet güçleri, örgütle bağlantılı olduğu tespit edilen çok sayıda kişiyi yakalayarak çeşitli illerdeki cezaevlerine gönderdi. Bu durum, Abdullah Öcalan'ın Türkiye'de daha fazla barınamayacağını fark etmesine yol açtı. 1979 yılının Haziran ayında bir kaçakçının yardımıyla sınırı geçerek Suriye'ye sığındı. Artık kendini güvence altına almış olan Öcalan, örgüte destek vermeyen, hatta karşılarında duran Bucak aşiretinin lideri Mehmet Celal Bucak'ın infaz edilmesi emrini verdi. Mehmet Bucak, 60 köy ve 150 bin nüfusa sahip olan Bucak aşiretinin lideriydi ve aynı zamanda Adalet Partisi'nin Şanlıurfa milletvekiliydi. 30 Temmuz 1979 günü Cuma Tak liderliğindeki bir grup PKK'lı terörist, Bucak'ın kayınpederinin evinde bulunduğu sırada eve saldırı düzenledi. Evin içine ateş açarak el bombası atan teröristlerin saldırısında el bombası patlamadı ve Bucak yaralı olarak saldırıdan kurtuldu. Bu başarısız saldırının ardından Bucak aşireti üyeleriyle PKK'lı teröristler arasında günler süren şiddetli çatışmalar yaşandı. Sonunda Cuma Tak ve beraberindeki teröristler yakalanarak önce linç edildi, ardından da kurşuna dizilerek öldürüldü. Bu olay Türkiye genelinde büyük yankı uyandırdı. Ana muhalefet lideri Süleyman Demirel, Cumhuriyet Halk Partisi'ni teröristlerle işbirliği yapmakla suçladı ve Başbakan Bülent Ecevit'e ağır eleştiriler yöneltti. PKK'nın devlet otoritesine ve yerel güç dengelerine meydan okuma stratejisi bu saldırıyla daha da belirgin hale geldi ve örgütün isyanının şiddetini artırdığına dair net bir mesaj verdi. Bülent Ecevit, Bucak aşireti liderine düzenlenen saldırının ardından bu olayın üzerine gidileceğini ve PKK adıyla anılan örgütün kısa sürede dağıtılacağını açıkladı. 1979 yılı Türkiye'de siyasal şiddetin zirveye ulaştığı bir yıl olmuştu. Her gün sağcı, solcu, dindar ya da seküler demeden yaklaşık 20 kişi silahlı ya da bombalı saldırılar sonucu hayatını kaybediyordu. Aslında 1978 yılından itibaren bazı illerde sıkı yönetim kanunu yürürlüğe girmişti. Ancak bu bile sokaklardaki şiddeti durdurmaya yetmiyordu. Halk arasında sağ-sol çatışmaları sürerken derin devlet ve JITEM eliyle işlendiği iddia edilen faili meçhul cinayetler ülke sokaklarını adeta bir cehenneme çevirmişti. Öte yandan PKK Türk Silahlı Kuvvetleri'nden uzak durmuş, ancak Güneydoğu Anadolu'da kendilerine destek vermeyen veya ajanlıkla suçlanan 359 kişiyi öldürmüş, 100 kişiye yakın insanı yaralamış ve 4 belediye başkanını tehdit ederek istifa ettirmişti. PKK'nın bu dönemde bıraktığı bilanço o yıllarda politik sebeplerle kamuoyundan gizlenmişti. Ancak 12 Eylül 1980 günü sabah saat 4'te TRT Radyosu'nda önce bir askeri marş çaldı. Ardından bir spiker General Kenan Evren'in ordunun yönetime el koyduğunu duyurdu. PKK bu askeri darbeyle birlikte bir süre sessizliğe büründü. Bu sessizlik 1982 yılına kadar sürdü. 21 Mart 1982 gecesi Mazlum Doğan, Diyarbakır cezaevindeki koşulları protesto etmek amacıyla kendini asarak intihar etti. 18 Mayıs tarihinde ise 4 PKK militanı hapishanede kendilerini ateşe vererek yaşamlarına son verdi. Bu olaylar örgütün adının tüm Türkiye'de duyulmasına sebep oldu. Abdullah Öcalan'ın Suriye'de bulunduğu dönemde KGB'nin arabuluculuğu sayesinde Bulgaristan, Suriye İstihbaratı ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nden yardım alırken Beka Vadisi'nde bir eğitim kampı da kuruldu. Ancak 1982 yazında İsrail-Lübnan Savaşı patlak verince Beka Vadisi'ndeki kampın güvenliği tehlikeye girdi. Öcalan kamp alanını Suriye'ye taşımayı düşündü. Fakat Suriye ile Türkiye arasındaki sınır Düz ve açık bir araziydi. Ayrıca Suriye yönetimi PKK militanlarının kendi sınırları içinde barınmasını istemiyordu. Bu nedenle Öcalan, Türkiye'ye rahatça saldırabilmek için Kuzey Irak'a, özellikle Mesut Barzani'nin kontrolündeki bölgeye yönelmenin gerektiğini anladı. 1982 yılının sonlarına doğru Öcalan ve Barzani arasında bir anlaşma sağlandı. Bu anlaşmaya göre PKK, Kuzey Irak'ta kamplar kurabilecek ve militanların Türkiye'ye geçişleri sırasında Barzani güçleri tarafından korunacaktı. Abdullah Öcalan, PKK'nın stratejik hedeflerine ulaşabilmesi için anlaşmanın sunduğu fırsatları hızla değerlendirdi. Ana kampını İran, Türkiye ve Irak sınırları arasında bulunan ve dağlardan oluşan Lolan bölgesine inşa etti. Bu bölge, Türkiye sınırına yakınlığı ve sarp kayalıkları sayesinde PKK için mükemmel bir sığınak sunuyordu. Ayrıca İran ve Irak arasında devam eden savaş nedeniyle silah temini oldukça kolay hale gelmişti. Öcalan, Mesut Barzani'nin yardımları sayesinde İran'la güçlü ilişkiler kurarak önemli miktarlarda silah ve mühimmat desteği aldı. Bu destek, PKK'nın hem yeni militanlar kazanmasını hem de mevcut militanlarına savaş eğitimi vermesini sağladı. 2 yıl süren bu hazırlık dönemi, örgütün Türkiye topraklarında büyük eylemler düzenleyecek kadar güç kazanmasını sağladı. 1984 yılının Ağustos ayında Öcalan, PKK militanlarına Türkiye'nin çeşitli bölgelerine baskın düzenlemeleri talimatını verdi. Özellikle Siirt'in Eruh ilçesi, Van'ın Çatak ilçesi ve Hakkari'nin Şemdinli ilçesi hedef alındı. 15 Ağustos 1984 akşamı saat 21.30'da PKK'lı militanlar Eruh ve Şemdinli'ye baskın düzenledi. Ancak Çatak'taki saldırı planı militanlara geç haber verilmesi ve hazırlıkların tamamlanamaması nedeniyle gerçekleştirilemedi. Eruh'ta düzenlenen saldırıda Komando Er Süleyman Aydın ve Jandarma Astsubay Çavuş Memiş Arıbaş hayatını kaybetti. Üçü sivil olmak üzere toplam 9 kişi yaralandı. Teröristler Eruh Jandarma Karakolu'nu tamamen ele geçirerek çok sayıda silah, mühimmat ve malzemeyi kamyonlara yükleyip gasp etti. Ayrıca militanlar hem Eruh'ta hem de Şemdinli'de ilçeleri bir süre ellerinde tutarak ilçe meydanlarında örgütün propagandasını yaptı. Bu eylem PKK'nın Türkiye'deki ilk büyük saldırısı olarak kayıtlara geçti ve tüm Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Bu saldırı nedeniyle 15 Ağustos PKK tarafından örgütün ilk kuruluş günü ya da Diriliş Bayramı olarak ilan edildi. Örgüt bu tarihten itibaren Türkiye topraklarında düzenlediği silahlı saldırıları, karakol baskınlarını ve köy baskınlarını artırarak Türkiye Cumhuriyeti'ne daha büyük sorunlar açmaya başladı.